Sizlerle birlikte karşınızdayım. Ben Ahmet Berat. Arkadaşlar bugün sizlerle PUBG Mobile'de yeni hesabımı göstereceğim. Eski hesabım buydu arkadaşlar. Hemen göstereyim bir saniye. Buydu. İsmimi falan değiştirdim. Böyle bir hesabım vardı. Şimdiki hesabım arkadaşlar böyle. Kıyafetler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar şeye geldik, kaska. Kasklarda destansı gösterişi yok arkadaşlar. Kasklarda destansı gösteriş yok. Buradaki nadir bazı kasklar var herhalde. Emin değilim. Burada destansı var. Mesela şeytan boynuzu var. Nadir. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bak mesela buraya gelelim. Burası neresi? Gözlük arkadaşlar. Gözlüğe geldim. Mesela burada bağlı soylu maskesi var. Mesela göz bandı var. Göz bandı. Burada bu kadarmış. Azmış. Burada da arkadaşlar böyle şeyler var. Şu göz bandajına benziyor. Bak mesela bu çok güzel. Görmüş olduğunuz. Mesela şu an giydiğim üst nadir herhalde. Nadir var diye biliyorum. Buradan yavaş gideceğim. Mesela bu. Yok bu değil, pardon. Dur hemen göstereyim. Şu nadir herhalde. Şu giydiğim. Şu yok. Bazıları nadir arkadaşlar. Nadir var. Şimdi çantalara geldik. Burada maskara sırt çantası var arkadaşlar. Olmazsa olmaz.
Maskara olmazsa olmaz. Maskarayı çıkaramadık mı? Görmüş olduğunuz gibi çantalar da güzel ya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Atlarda böyle şeyler mesela. Nadir illaki vardır mesela. Şu nadir herhalde. Nadir herhalde, bilmiyorum. Nadir var ya. Ayakkabılara geldik arkadaşlar. Başka bir şey yok. Silahlara gelelim. Otomatik. M4'ümüzde buz diyarı olmazsa olmaz. En çok istediğim zaten kavuştum. Var. Ay yok, böyle gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi pardon, atölyeye gireceğiz. Laboratuvar. Ben de olanlar arkadaşlar. Altın pençe P90 var. Bir seviye. Yamalı tavşan var. 2 seviye. Dikenli şafak var. Mesela bir seviye. Deniz rüyası melodisi var. Otomatik tetik var. Zarif leylak var. Lider panter var. 3 seviye. Çığlıklar sirki arbaleti var. En güzellerden bir tanesi denizlerin evrimi var. 3 seviye. Ejder katili yadigarı var mesela. Yükselen ejderha 4 seviye tabii ki de. Göksel işareti 1 seviye. Gece çiçeği vektör 2 seviye. Midilli 1 seviye. Orman baskını groza 1 seviye. Baston şeker 1 seviye. M416 buz diyarı 6 seviye. Görmüş olduğunuz gibi. Arabalara nereden giriyorduk? Ah, buradan. Uaz'da hiçbir şey yok arkadaşlar. Pick-up'ta da yok. Sedan'da varmış bak. Mesela bu var. Altın tüy var. Motosiklette bunlar var. Bunlar çok güzel. Şu özellikle. Tutulma motosikleti çok güzel ya. Buggy de var mesela. Bir sürü buggy var. 5 tane. Tekne var. Bir de bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Başka neye girelim? Birikimlerim yok. Şu var mesela. Şu ne işe yarıyor? Bu mu daha güzel? Bu mu? Bu mu daha güzel? Bu mu? Kırmızı daha güzel gibi.
Bu bende yok ki. Birikimim yok var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birikim 0. Bak. Üstün anahtar. Allah Allah. Bir elde maç mı atsak, ne yapsak? Hadi bir elde maç atalım Livik. Oğlum. Tamam. Hadi bakalım. Ha bu arada benim hesabım diyorum ya arkadaşlar. Benim hesabım değil.
I got the triple elimination medal.
Bir tane abim oynamam için verdi.
It is showtime.
Bu arada pardon. Ama arkadaşlar benim gibi. Yani hesap benim gibi. Ben de yükselttim hesabı. UC'ye atalım.
I need a weapon.
Hayır. Yani hesap benim değil arkadaşlar bu arada. Gerçekten hesap benim değil. Abimin hesabı, öz değil. Öz abim değil. Yani oynamam için verdi arkadaşlar. Ben gayet de mutluyum. Atlayalım. Niye gözükmüyor? Oğlum oyun çok kötü kastı.
I got supplies. Help! Help! Awesome.
Oğlum ben de loot peşindeyim. Ananı kaç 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 can basık. Ananı avradını.
Marked a location.
Hadi lan. Alır ha bu arada. Alamadım. Ya bak benim salaklığım işte arkadaşlar. Gittim cam basmadım. Adam 3 numara malı her vurduğumu öldürdü ya. Her canını azalttım öldürdüm. Oraya atlasam mı acaba ya? Atlayayım lan, hadi atlayayım. Gel bakayım. 3 numarayla yine birlik olursak alırız bu sefer.
I got supplies. Awesome.
Ananın gözünü neyse.
Please recall me. Don't give up. Your teammate.
Ya abiciğim! Çıldıracağım ya. Hadi bakalım 2 numara kurtar isteğine gideyim şunlara biraz loot bak, loot yapamadığım için bir de onların loot'u seviye 3 kas, seviye 3 yelek.
Please recall me. Got it.
Salaklığımız yüzünden öldük mal gibi.
Arkadaşlar eğer benimle vs atmak istiyorsanız yorumlara ID'nizi yazmayı unutmayın. Yorumlara ID'ni yazanı ekliyorum ve VS'yi atıyorum. VS'yi atıyorum arkadaşlar. Ekleyin. ID yazın. Ama ID'nizi yazsanız daha iyi olur. İsminizi yazmayın ya. İsim karışık olunca ben yazamıyorum. Ya 2 numara bir bot bulamadın Allah'ın.
I'm recalling a teammate.
Bir isteğine doğru yargılayacağız.
Thanks.
Tamam, başlayalım arkadaşlar, artık biraz iyi oynayalım. Bu kadar eğlence yeter herhalde. Şuraya gidelim. Burada loot yapalım biraz. Hadi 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 hızlı hızlı. Adam var. Ben şurayı bir alayım. Ben bunu daha çok seviyorum ya. Şu çantayı takmamışım ama sıkıntı olmaz. Bazenleri konuşmuyorum arkadaşlar. Oğlum ben niye yere yattım?
Watch out. Marked a location. Help.
Bok yedik. Bok yedik. Vallahi bok yedik arkadaşlar. Dürbün de yok. Ananı ya sikeceğim. Ya yalan geçen herkes beni buluyor ya. Çıldıracağım. Bu mal ne yapıyor burada ya?
Please recall me.
Neyse, yapacak bir şey yok. Öldük mü? Öldük. Şunu da açayım. Belki bir şey çıkar. Hadi be. Buradan bir buz diyarı çıkartalım değil mi ya? Al sana buz diyarı. Nerede lan? Şunu çıkartmayın izniniz yeter artık ha. Bence bu daha iyi. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar video uzasın diye böyle yapıyorum. Oğlum bu bizde var mı? Varmış. Tamam. Gir buraya. Güzel herhalde. Tamam. Oğlum bu niye böyle oluyor?
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.